Kış mevsimi Nanking'in üzerine ağır bir örtü gibi çökmüştü. Kasabanın dar sokaklarında, soğuk havaya rağmen huzursuz bir sessizlik hakimdi. Ancak bu sessizlik, yaklaşan felaketin habercisiydi. Aralık 1937. Japon İmparatorluk Ordusu'nun adımları yaklaşıyordu. Şehirde bir korku dalgası büyüyor, insanlar kaçacak yer arıyordu. Ama kaçacak bir yer yoktu. Şehrin kapıları, Japon askerleri tarafından kırıldığında, 600 yıllık tarih çöktü. Duvarlar sarsıldı. O an, Nanking sadece bir şehir değil, tarih boyunca unutulmayacak bir cehenneme dönüştü. Masumların çığlıkları sokaklarda yankılanıyordu. Kaçınılmaz olan gelmişti. İlk gün. Güneş doğduğunda Nanking artık Japon ordusunun kontrolündeydi. Askerler, sanki kazandıkları bir zaferi kutluyormuş gibi şehre adım atarken, halkın umutları yerle bir oldu. İlk başta yalnızca askeri bir işgal olduğu sanıldı. Ancak çok geçmeden, bunun sadece bir savaş değil, bir katliamın başlangıcı olduğu anlaşıldı. Sokaklarda yürüyen her Japon askeri, Nanking halkı için bir kabusun temsilcisiydi. Erkekler, kadınlar, çocuklar. Kimse güvende değildi. İlk hedefler, şehrin erkekleriydi. Yaşlarına bakılmaksızın sokaklarda toplanıp kurşuna dizildiler. O an, kan nehri Nanking sokaklarını dolduruyordu. Ancak bu, sadece başlangıçtı. Çığlıkların yükseldiği gece. Gecenin karanlığı çöktüğünde, şehirde yankılanan çığlıklar, savaşın yıkıcı yüzünü ortaya koyuyordu. Japon askerleri, evleri basıyor, kadınları ve genç kızları zorla dışarı çıkarıyordu. Savaşın en karanlık yüzü olan tecavüz, Nanking'de günlük bir olay haline gelmişti. Binlerce kadın bu vahşete maruz kaldı. Bazıları kurtulma umuduyla saklandı ama nereye saklanırlarsa saklansınlar, ölüm ve dehşet onları buldu. Şehrin sokakları sessiz bir ağıt gibiydi, kimse konuşamıyor, sadece yaşanan dehşeti hissediyordu. Bir tanık. Yaşlı bir adam, gözyaşlarına boğulmuş halde, evinin köşesinde titriyordu. Karısı, birkaç saat önce askerler tarafından zorla götürülmüştü. Evlerinin duvarları, onların fısıltılarına tanıklık ediyordu, sessiz bir umut arayışı içinde saklanmaya çalışıyorlardı. Ancak ne yaparsa yapsın, yaşlı adam korkunun kokusunu duyabiliyordu.
Dışarıdaki askerlerin sert adımları yaklaştığında, umudunun son kırıntıları da kayboldu. Bir başka evde, 12 yaşındaki May, babasının kendisini bodrumdaki gizli bir odaya saklamasını izliyordu. Babası ona, orada sessiz kalmasını tembih etmişti. Kapı kapandığında, karanlıkta sadece kalbinin atışlarını duyabiliyordu. Babasının sesi, dışarıda askerlerle boğuşurken yankılandı. Mi'nin gözleri yaşla dolmuştu ama elinden hiçbir şey gelmiyordu. Nanking'de o gece, korku ve çaresizlik, her haneye misafir olmuştu. Katliam haftalarca sürdü. 300 binden fazla insan öldü. Kadınlar, çocuklar, yaşlılar. Yaşanan vahşet, insanın tahayyül edebileceğinin ötesindeydi. Şehrin sokaklarında cesetler birikti, ölüm ve umutsuzluk her köşe başında kol geziyordu. Binalar yıkıldı, evler talan edildi ama en korkuncu, insanların ruhları çalındı. Nanking artık sadece bir şehir değildi, yıkımın ve insanlığın karanlık yüzünün sembolü haline geldi. Japon askerleri şehri terk ettiğinde, geride sadece yanmış duvarlar ve hayatta kalan birkaç şanslı ruh kaldı. Ancak bu insanlar, hayatlarının geri kalanında, Nanking'in sokaklarında yankılanan çığlıkları duymaya devam ettiler. Yıllar sonra, Nanking katliamı tarihin tozlu sayfalarına kazındı. Bir halkın acısı, tüm dünyaya yayıldı. Şehir yeniden inşa edilse de, o karanlık günlerin izleri asla silinmedi. Nanking, sadece bir tarih kitabı sayfası değil, insanlığın karanlık yüzüyle yüzleştiği bir anıydı. Ve bugün bile, Nanking'in sokakları, o günlerin hayaletleriyle dolu.